Bu gece kuzu tava ciğer yapacağız arkadaşlar. Ciğerlerimizi unladık, tuzladık. Yağda kızartacağız. Misler gibi olacak arkadaşlar. Ciğerlerimizi eliyoruz. Fazla unu gidecek. Burada da yağ kızıyor. Yağ atacağız arkadaşlar.
Anne, bir şey diyebilir miyim?
Efendim anneannem?
Ben e, çadırda yapacağım.
Eh.
Çünkü yamacı değiştirmeye gidiyorum.
Ciğerlerimizi koyduk arkadaşlar. Kuzu ciğerlerimiz misler gibi pişiyor. Harika arkadaşlar. Kuzu ciğerlerimiz süper oldu. Yanına da çoban salata. Misler gibi oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, akşam yaptığım süzme mercimek çorbam, çoban salatam, buzlu kolam, kuzu ciğerim. Misler gibi yiyeceğiz arkadaşlar. Kızım geldi. Kızım, babası, ben. Üçümüz. Güzel bir akşam yemeği arkadaşlar. Harika arkadaşlar, misler. Hadi bize afiyet olsun arkadaşlar. Yapan herkese afiyet olsun.